Bugün size bazı öğrenci arkadaşlarımız bütünleme sınavlarımla ilgili bazı bilgiler verdiler. Yani acaba nasıl farklı bir şey gelebilir diye. Ben de eskiden bazı bütünleme sınavlarında sorduğum bir giriş vardı. O giriş kısmının nasıl yapılacağını tarif etmek istedim. Umarım faydalı olur. Bu benim genelde final ve bütünlemelerde sorduğum bir ana mendirek ve tali mendirekten oluşan bir balıkçı barınağı gibi düşünmüş olan bir yerde yapacağımız hesaplamayı gösteren mendirek şekli. Şimdi burada arkadaşlar ben sorunun ilerleyen kısımlarını, yani sınav sorusunun ilerleyen kısımlarını anlatmayacağım. O zaten daha önceki o çözdüğüm örnek 12 olan uygulamalarda anlatılmıştır. Ya örneğin B noktasında D noktasında dalga yüksekliği nasıl bulunur, E noktasında nasıl bulunur, bunlar daha başka yerlerde anlatılmıştır. E noktası bu arada kırınımdadır. Bunların dalga yüksekliğini sorsaydım kırınım ile çözmeniz gerekir idi. Şimdi gelelim benim daha önce sorduğum sorulardan farkını anlatmaya. Şimdi önce sorumuzu okuyalım. Şekildeki dalga kıranın bulunduğu kıyının düz paralel konturlardan oluştuğu. Zaten ben hep böyle soracağımı ve bu konuyu anlattığımı söylemiştim. Yoksa bu tarzda anlattığımız formülasyonların pek çoğu kullanılmaz zaten. Taban eğiminin 1/10 olduğu, yani buradan denizin içine doğru ilerledikçe bu taban eğimi 1/10 şeklinde ilerliyor. Belirlenmiş taş dolgu malzemeden inşa edilecek. Yani şurada kullanılanlar kaya dolgu, taş dolgu malzeme. Dalga kıranın şev eğimi 1/3. Gerek yok şimdi bu bilgiye ama şuradaki dalga kırandaki şevin eğimini vermişiz. Aşağıdaki soruları cevaplayınız. Bakın bu soruda tabi bu profil sorusundan sonra diğer sorularda işte kırılma soruları, ondan sonra dalga yüksekliklerini bulmakla belirlemekle ilgili olan konularla ilgili sorular. Ondan sonra direkt devam ediyor. Tırmanmalar, yansımalar, ben onları anlatmayacağım. Fakat bu diğer sorulara geçiş yapabilmek için, bunları çözmek için size lazım olan bazı değerler var. Sorularda verilmeyen ve sizin bilmeniz gereken. Yani en önde bilmeniz gereken şey periyodu bilmeniz lazım. T. Ben başka sınavlarda bu periyodu size hazır veriyordum. Veya H0 değerini bilmeniz gerekir. Daha önceki sınavlarda hazır veriyordum. Fakat bu sınavda sorusunda gördüğünüz gibi bu değerler yok. Alfa 0 yani derin sudaki dalgaların kıyıda yaptığı açı 40 derece. Onu şeklin üzerinde vermişiz. Şimdi arkadaşlar ben bu T'yi ve H0'ı nereden bulmanızı bekliyorum? Onunla ilgili açıklama yapayım. Bakın bu ilk soru gibi benim sınavlarımda verdiğim böyle bir ifade varsa ben buradan yardımla beraber T'yi ve H0'ı belirlemenizi istiyorum demek ki. Şimdi bu sorudaki olan bu kısmı anlatalım. Evet, profili eta 2.62 çarpı A sinüs 0.074 x eksi 0.785 t şeklinde olan bir dalganın dalga yüksekliğini, dalga boyunu ve periyodunu belirleyiniz. Bakın periyot önemli. Profilin kaydedildiği derinliğin geçiş bölgesi olduğu düşünüldüğüne göre su derinliğini belirleyerek derin su dalga yüksekliğini yani H0 değerini belirleyiniz dedik.
Burada benim özellikle önem verdiğim şey arkadaşlar periyot ve derin su dalga yüksekliği. Evet, bir de bu dalganın dalga yüksekliğini yine sorduk. Onu da az sonra göstereceğim <clears throat> ne demek istediğimi. Şimdi arkadaşlar öncelikle şu eta'nın bize verilmiş olan formülünü yazalım. Aslında bunu ben bu ders notunun ilk uygulamasında sizinle beraber bir çözmüştük. 2.62 çarpı sinüs 0.074 x eksi 0.785 t diye ifade etmiş idik. İlk çözdüğüm uygulamada da yine buna benzer bir şey yapmıştım. Eta'nın genel formülü biliyorsunuz A çarpı sinüs 2 pi bölü L çarpı x eksi 2 pi bölü t çarpı t şeklinde ifade edilmiş idi. O zaman bakın 2.62 değerim A ile karşılık geldi. 0.074 2 pi bölü L'ye, 0.785 2 pi bölü t'ye, bakın eksi ve eksi dolayısıyla 0.785 2 pi bölü t'ye karşılık gelir. Buradan aslında ilk yapacağımız şey arkadaşlar bir L ve T'yi belirleyebiliyorum. Gelin beraber bunları belirleyelim. 2 pi bölü L değerimiz 0.074 ise buradan L değerini çekerseniz eğer kaç çıkmış? 84.91 metre olarak bulundu. Yine 2 pi bölü T değerinden 0.785 şeklinde ifade edersem eğer T'yi de çekmiş olurum ki bu da 8 saniye olarak bulunur. Şimdi soruda ifade ettiğim şeye dikkat ederseniz geçiş bölgesinde olduğu düşünüldüğüne göre demişim. Yani aslında ben dersin içinde size anlatırken dalgaların transformasyona ulaşması sorusunda kırılma olayını öğrendikten sonra aslında geçiş bölgesinin içindeki diğer bir sınırı kullanmamıştım. Mesela neydi onlar? Düşünün ki şöyle bir sınır var. Buna L0 bölü 2 derin su sınırı demiştim. Bir de L0 bölü 25 başlangıçta dersin ilk başlarında sığ su sınırı demiştim buna. Sığ su sınırı. Şu arayı da geçiş bölgesi. Şimdi bu arada olduğu biliniyormuş. Bu bilgiyi bize vermiş. Ama bakın kırılma olayı arkadaşlar sığ suya yakın bölgede veya geçiş bölgenin içlerinde de gözlenebiliyordu. Kırılma olayı için. Kırılma olayını bildikten sonra ben aslında bu ayrımı hiç kullanmamıştım. Burada bana demek istediği şey ne? Aklınıza gelen şey şu. Bir, derin suda değil. Derin suda bir eta verilseydi bana, yani şu formül derin suda verilseydi, şu noktada bir eta formülü olsaydı, A çarpı sinüs 2 pi bölü L çarpı x eksi 2 pi bölü T çarpı T deseydim eğer, o zaman şuradan 2A eşittir H dediğimde bakın bu H, H0 olur idi. Fakat bana bu noktada olduğunu söylemiyor. Bu değil. Bu noktada değilmiş. İçerideymiş. Onun için başka bir değerlendirme yapmam gerekir. Onu konuşacağız. Demek ki geçiş bölgesinde ise ya sapma ve sığlaşma etkisindedir veya kırılan dalga olabilir mi diye iki soru aklınıza gelebilir. Şimdi sorularda arkadaşlar ben şu kırılan dalga durumunu ele almanızı beklemiyorum. Çünkü kırılan dalga durumu ile ilgili olan kısım için size bir DB gerekir. Ben bakın soruların sıralarını da mantık sırasına göre size sorduğum için ilk soruda bakın kırılma derinliği ile ilgili hiçbir ifade yok. Onun için bunu bilmediğiniz için rastgele bir şekilde bunlardan geri dönmenizi beklemiyorum demektir. Dolayısıyla ben sapma sığlaşma kabulünü yaparım. Sapma sığlaşma kabulünü yaptıktan sonra doğrularım. Yani gerçekten bu kabulüm doğru mu acaba diye kendimde kafamda bir derinlik değerlerini bulduğumda kıyaslayacağım. Ondan sonra arkadaşlar doğruysa zaten sapma sığlaşmaya maruz kalmış dalgaya göre H0'ı elde etmeyi göstereceğim. Şimdi bu yaptığım konu birleşiminden sonra bana diyor ki geçiş bölgesinde bir dalgadır dedi. Bu arada periyot değerini unutmayalım. Dalga işte biliyorsunuz derin sudaki dalga boyları ileriye doğru kıyıya doğru yaklaştıkça geldikçe azalır. Fakat periyot sabit kalır demiştik biz. Periyot sabitse L0'ı elde edebilirim. 1.56 çarpı t kareden 1.56 çarpı 8'in karesinden 99.84 metre olarak derin sudaki dalgaların dalga boyunu elde etmiş oluyoruz. L0'ı elde etmişsem ben bir sınırları elde edeyim. Yani acaba şu değer neymiş, şu değer neymiş? Bunları da gösterelim arkadaşlar. Az sonra bulduğum sonucu tekrar kıyaslayacağım. L0 bölü 2 değerimiz 49.92 metre yaptı. L0 bölü 25 değerimiz ise 99.84 bölü 25'ten 3,99 metre yaptı. Bakın bunlar sadece ileride yapacağım sapma sığlaşma kabulünün doğru olup olmadığını kıyaslamak için yaptığım hesaplamalar, unutmayalım. Şimdi bana dediği durum sapma sığlaşmaya maruz kalmış bir dalga ise şuradası yardımıyla 2A'dan elde edeceğim değer H eşittir 2A dediğim değer 2 çarpı 2.62 değil mi? Şurası 2.62. O halde çarparsanız 5.24 metre yapar. Bunu arkadaşlar sapma ve sığlaşma etkisinde diyelim.
Evet, böyle diyelim. Bakalım nasıl bulmamız gerekir. Eğer böyleyse arkadaşlar bu H değeri H0 çarpı KR KS'dir. O zaman ben şuradaki H0'ı bulmak istiyorum. Bakın T'mi belirledim. Bu T'yi bundan sonraki bütün sorularda, dolayısıyla L0'ı bundan sonraki sorularda kullanabileceksiniz. Tek aslında benim kilit değerim şimdi ne kaldı? H0 değeri kaldı. Şimdi derin sudaki değeri bulmak için 5,24 değerini şuraya yazacağımı söyledim. KR'yi ve KS'yi belirlemem lazım. KR, KS'yi belirlemek için arkadaşlar benim derinliğe ihtiyacım var. Su derinliğine, yani D değerine ihtiyacım var. O zaman derinliği belirleyelim. Bunu belirlerken lazım olan KR, KS değerlerini de elde edeceğiz. Bu arada şurada KS'yi unutmuşum. Özür dilerim. Şimdi gelelim derinliği belirlemeye. Önce derinliği bulacağız. Nasıl yapabiliriz? Ben hızlı hızlı anlatacağım için size en kolay yöntemini söyleyelim. Biliyorsunuz ki L değerleri G çarpı T kare bölü 2 pi çarpı tanjant hiperbolik 2 pi D bölü L şeklinde ifade edilmişti. Şu değerde bizim L0'ımız. Dolayısıyla tanjant hiperbolik 2 pi D bölü L değerim, tanjant hiperbolik 2 pi D bölü L değerim eşittir L bölü L0'dır. O halde L'yi ve L0'ı yerine yazalım. Bakın ben az önce ne yapmıştım? L'yi zaten hesaplamıştım. 84.91. L0 değeri ise şurada bulduğum değer. Her zaman L0 L'den daha büyük olur. Eğer geçiş bölgesindeki L'ler ise, bunu unutmayalım. En büyük değer L0 olur idi. Zaten dersin içinde onları anlatmıştım. Buradan hesabı yaparsanız 0.8505 olarak bulunuyor. Şimdi arkadaşlar bu tanjant hiperbolik değeri ben buradan tabloya giderek neleri elde edebilirim? D bölü L0 ve D bölü L değerlerini elde edebilirim. Buradan arkadaşlar ben D'yi her iki yerden de çekebileceğim. Bu çektiğim derinlik bana niye lazım? D bölü L0 değerini hesaplayıp bunun sonucunda KS değerini almama yarayacak. Çünkü bana KS nerede lazım? Şurada lazım idi. KR değeri için bana açı lazım. Açıyı bulur, KR'yi buluyordum. Açı için arkadaşlar biliyorsunuz arksinüs L bölü L0 çarpı sinüs alfa 0'dan elde ediyor idim. L bölü L0'ı zaten elde ettim. Bakın şurada 85,05. Alfa 0 zaten soruda vardı ki bakın 40 derece. O zaman ben açıyı zaten şu anda elde ettim demektir. Yani açıyı da buldum demektir. Onu da yerine yazarak çıkartabiliyorum. O halde Benim açıyı biliyorsam eğer KR değerini de biliyorum demektir. Tek yapacağım şey şuradaki KS'yi çekmek. Aslında derinliği çekmeden bile ne yapabilirim? Ben şu anda soruyu çözebilirim gibi görünüyor. Derinliği de çekeyim isterseniz. Bir kıyaslamış olalım. Sapma sığlaşma derinliğimiz doğru mu diye. Bu dediğim şeyler bir genel fikir versin diye var. Şimdi tabloya geçelim. 0.8505 tanjant hiperbolik 2 pi d bölü L için gelin beraber değerimizi alalım. Evet. GVT tablosuna geçtik arkadaşlar. Tanjant hiperbolik 2 pi d bölü L. 0.85 giderek büyüyerek giriyor. Bakın 85.01, 85.15. Bu nokta ne demekti? 0.85. Yakın olan değeri seçmeniz yeterli demiştim. Enterpolasyon yapmanızı gerek yok demiştim ben. İstiyorsanız dediğimiz gibi enterpolasyonla da belirleyebiliriz. Ben yakın olan değerim 85.05'e 0.8501. Buna karşılık D bölü L'yi D bölü L0'ı alabilirim. Buradan alırsam eğer derinliği elde edeceğim. Bir de bana ne lazımdı? KS değeri lazımdı. Şu değer benim KS değerimdi. Bakıyorum bir de KS'yi seçiyorum. Bakın KS 0.9134 olarak elde ediliyor. Ondan sonra D bölü L değerim 0.200 ve D bölü L0 değerim 0.17 olarak bulunuyor. Şimdi bu değerleri yerimizde yazalım. Evet, geri dönelim. Şimdi arkadaşlar ben şurada yazdığım öz bilgileri şöyle bir silelim. Tablodan aldığım değerlerle beraber size göstereyim. Evet, 85.01. Ben şimdi 0.8501 ile ne yapıyorum? D bölü L değerini yazıyorum. D bölü L değerimiz kaçmış bizim? 0.2000 idi. Buradan arkadaşlar L yerine ne yazacağım derinlik için? L arkadaşlar şurada yazdığım 84.91, yani şuradaki olan hesaplanan dalga boyu. 0.8491 çarpı 0.2000'den kaç bulurum? 16.982. Evet, bir de istersem herhangi birisinden bulabilirsiniz burada. İkisini yapmanıza gerek yok. Bir tanesini yapabilirsiniz. Bu değerde 0.1700 idi. Buradan derinliği bulurken bakın L0 ile yapacakmışım. O halde 99.84 ile yapacağım. Veya şurada gösterdiğim 99.84 99.84 çarpı, bu arada yukarıda derinliği yanlış yazmışım değil mi? L değerini, özür diliyorum. 84.91, hemen düzeltelim. Evet, 99.84 çarpı 0.1700'dan bu sefer de 97 metre olarak bulunuyor. Bakın birbirine yakın değerler çıkıyor. Hangisiyle yaparsanız yapın benim için kabuldür. Çok problem değil. Zaten bu derinlik aslında bana çok lazım değil. Bu derinlik sadece neyi kıyaslamak için? 49.92 ile 3.99 aralığında çıktığını size göstermek için bunu yaptım. Sorunun ilerleyen bir sonraki aşamasında kırılmanın derinliği hesaplanacak. Bu kırılma derinliği şu 16.9 değerlerinden daha düşük çıkacak. Göreceksiniz ki bu çıkan değerlerle beraber zaten burası kırılan bölgenin içinde çıkmıyor. Bunu da bir sonraki soruyu çözdüğünüzde gözlemlersiniz. Dolayısıyla şu şart benim sapma sığlaşmaya maruz kalması kabulümün doğrulamak için yeterli. Şimdilik yeterli. Aslında kırılmayı da çözüp öyle tamam demek lazım ama yeterli geliyor. Onun için ön bilgisini böylece söylemiş olayım. Şimdi arkadaşlar bana tekrar soruya dönersem ne lazımdı bana? KS değeri. KS değerini direkt 8501 için tablodan zaten okumuştum. O değerde 0.9134 idi. Şimdi KR lazım. KR için bana ne lazım? Açı lazım. Açı değerim arc sinüs L bölü L0. L bölü L0'ı zaten şurada bulmadım mı? 0.8505 çarpı sinüs alfa 0 değerim 40 derece zaten soruda var idi. O halde buradan direkt açıyı bulabilirsiniz ki kaç çıkıyor? 33.14 derece. Buradan da KR'yi hesaplarım o zaman. Kosinüs alfa 0 bölü kosinüsün karekökü, yani kosinüs 40 bölü kosinüs 33.14'ün karekökünden 0.9565 olarak bulunuyor. Bu değerlerle beraber artık direkt şuradan H değeri 5.24 müydü? Evet, 5.24, onu yerine yazdım. Eşittir H0 çarpı KRKS 95.65 91.34 dedim. Ve buradan H0'ı arkadaşlar çekebilirsiniz. 6 metre olarak elde edilmiş. Şimdi evet, buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu sınavlarda şimdi karşınıza böyle çıktığında siz bu şekilde çözümleri yaptıktan sonra H0 değerini, dolayısıyla T'yi, dolayısıyla L0 değerini alarak diğer sorulara devam edebilirsiniz. Yani bundan sonra kırılmalar ve diğer soruların çözümlerini benzer şekilde daha önce anlattığımız uygulamalar gibi yapabiliyorsunuz. İnşallah verimli olmuştur. Hepinize kolay gelsin.